Evet arkadaşlar, bugün Detroit'e kaldığımız yerden 6. bölümle sizlerleyiz. En son neler olmuştu hatırlıyorsak Kara ve Alice tren yoluna güvenli bir şekilde ulaşmıştı. Şuradan bölümlerden de bakarsak.
Accessing the story chart.
En son olan şey, bu Zlatko'ya gidecektik, oradan oynayacağız. En son oha, Kara kaçtı. Sonra Jericho'yu bulduk. Sonra yuvada Rupert diye bir adamla karşılaştık. Hank'i kurtarmıştık hatırlıyorsanız. Sonra karar zamanı Marcus bir karar vermişti. O kararla birlikte de kan şeylerini almaya gidecektik. Ve en son Zlatko'yu oynuyorduk. Bakalım Zlatko bölümü nasılmış. Güzel seriye güzel ilerliyoruz. Bakalım sonumuz nasıl olacak. Umarım güzel biter. Şimdi pencerelere baksa mıydık en son bir? Bir de zili çalacağız yani. Aynen. Çal bir daha. Tamam yeter, çalma artık çalma yok.
Are you Zlatko?
Zlatko sen misin?
Who's asking?
I was told you could help us.
En son bir çöpçü bize mekan tarif etti.
I don't know who told you that. You came to the wrong place.
Biz de oraya geldik şu an.
I'm sorry.
Wait.
Yardım edemeyeceğim diyor bana.
We really need your help.
Kız için yardım et yani.
Come in.
Yani hemen güvenmememiz lazım aslında böyle birilerine. Dikkatli olacağım ben yine de, merak etmeyin. Bu karayı yaşatacağım.
Come on in. Don't be shy.
Hadi çekinmeyin, içeri gelin. Var mı kanka edeceğimiz bir şey? Adamı takip edin diyor. Edelim.
Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats?
Rica etsem ama Luther kim lan? Oha. Kanka.
Oh, don't be afraid of our big friend here. Luther is just another android that I helped.
Robot, bu da robot.
He keeps me company in this big, empty old house.
İyi bak, bir sürü android varmış bizden başka. Çıkaralım üstümüzü. Yalnız çok güzeliz ya. Baksana.
Please,
Değişik yani cidden.
make yourselves at home. How did you hear about me?
An android. On the street, he said you could help us.
Sokaktaki bir android bize yardım edebileceğini söyledi. Evet.
I see. Deviant, huh? What about her?
Aykırı kız değil, kız insan.
She's human.
And you want to find a safe place. Somewhere you can start a new life.
Aynen öyle.
I hear Canada is very lovely at this time of year. Beautiful landscapes, open spaces, clean air, and no android laws.
Kanada he?
Great place for a fresh start.
Yes, that's exactly what we want.
Of course. I can help you. But first, we have to get rid of your tracker.
Tracker?
Yeah, all androids are fitted with a tracking device to locate them at all times.
Takip cihazı mı? Hayır. Takip cihazı bence yok ki ama.
I'll remove yours, and then you'll both be safe.
Olsaydı çatıdaki adamı bulurduk yani kolayca.
Come on.
Takip cihazı diye bir şey yok yalnız.
Follow me.
Bir dakika. Ben gitmek istemiyorum şu an.
The little one can wait for us in the living room.
Bak bak bak. Abi kesin şüpheli şeyler var burada.
No, she always stays with me.
Bir dakika. Kaçabiliyor muyum abi ben? Bir dakika.
Of course.
Hayır.
Right this way.
Deve kuşu var oğlum. Evim bu nasıl ev?
Everything we need is in the basement.
Ya amına koyayım. Oğlum hiç gidesim yok ya. Bunlar bir şey yapacak.
I don't like this place.
Bir de şeye yolluyor bizi.
And that man.
Bodrum'a yolluyor amına.
Let's go, I have a bad feeling.
Yani bak benim de. Dikkatli ol.
I know.
Dikkatli ol.
I don't trust him either. We have to be careful.
Dikkatli olmamız lazım.
Please excuse the mess.
Ne oldu oğlum?
I needed somewhere discreet for my machines. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort.
Şunu temin et be Allah için.
I hope the little one isn't too scared.
No. No, she'll be all right.
That's good.
Ne oldu lan? Ya gel gel kızım. Ulan çocuğu. Kanka bunlar bizi sökecek, koparacak, parçalayacak kanka ya.
If you could just stand over there.
Neyse. Zlatko'nun makinesine gir. Girdim.
I should warn you, this could be quite unpleasant.
Kanka bunlar esir alacak bizi ya.
Kızım.
You know what's strange? For some unknown reason, the trackers seem to stop working in deviants.
Neden bilmiyorum ama. Abi biliyordum ben bunların şerefsizlik yapacağını.
That's why it's so hard to find them.
O yüzden bulamıyorlar zaten.
So, actually, there's no reason to remove your tracker.
What? But you said that...
Yeah, people believe what they want.
Ne istersen ona iniyorlar orası bu çocuk.
You deviants are so naive. They all come to me expecting me to help them. And I just reset them and sell them on.
Sıfırlıyorum ve satıyorum.
Or I keep them for my little experiments.
No! No! I don't want to be reset! Let me go!
Oh, <laughs> I forgot about the child. Lock it up. I'll deal with it later.
Çocuğu da oğlum ya.
Alice! Alice, no!
Ya ne şerefsiz insansınız siz ya. Bırak çocuğumu.
Wow. A deviant that wants to be a mother. That's so sweet and so deluded. I think it's time we put you out of your misery.
Aptal. Hayır. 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 Sıfırla. %0'da şu an. %1, %2. Hayır. Bunu yap. Ya şerefsizsin. %2 oldu.
That's what you get for having a dream.
Ya kes sesini. Ben buradan kurtulurum elbet.
It always ends up the same way. Tears and disillusionment. Believe me, you're better off being erased and feeling nothing.
%7 oldu.
No more pain. No more hopes dashed.
Bir şey yapamıyorum abi ben ya.
I almost envy you.
Kara!
<laughs> Oh, poor little Alice.
Hafıza bozukluğu saptandı.
Oh, looks like Mommy doesn't remember you at all, huh?
Hayır. Tanımıyor.
Looks like Mommy's completely forgotten you. <laughs>
Kara, what happened to you?
Oh, all right, that's enough.
Oğlum yardım edin lan.
Come on.
Götürme kızı. Bak vurma kıza, vurma. Orospu.
You bit me.
Yarrağım.
I'm gonna teach you some manners, you little bitch.
Yardım et lan.
Kara! Wake up, Kara!
Meet me in the living room.
Olur kanka da. Ne anlamda? Hayır. Sıfırlanmadan. Ne olur. Kaçmak için bir yol. Hızlıca. Abi lütfen. O ne? O ne? O ne? O ne? Kısa devre yaptır. Nasıl yaptıracağım? R2. İt kanka. İt. Bunlar kodu. Var mı başka bir şey? Kısa devre yaptır. %50 oldu abi ya. Gitti ya, yok.
L2. Git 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 çabuk. Çek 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 çek. Hayır, sıfırlanacağım ya. Yeşil kabloyu dene. Hayır. Hafıza silindi. Al amına. Ben nasıl hafızamı yerine getireceğim şimdi? Oturma odasına otura katıl. Ya hayır ya.
Help us.
Siz kimsiniz lan? Aç aç. Kilit açıldı. Büyük ihtimal saldırdıkları aynen. Saldırdı insanlar.
No. This can't be happening.
You have to remember.
Onun iyiliği için.
For her sake.
Hatırlaman gerekiyor. Kesinlikle.
He likes to play with us. Creating monsters. For his amusement. But who's the real monster?
Gerçek canavar tabii ki kendisi.
Look what he did to us.
Baksana oğlum ne yapmış yani.
You must remember who you are.
Kim olduğunu hatırlaman gerekiyor.
Otherwise the little one will die.
Aksi halde ufaklık ölecek. Eyvallah. Yardım ettiğiniz için sağ olun. Hemen. Hop Alice hatırla. Helal. Biraz hatırladın. Biraz hatırladın. Evet evet ama hala bulanık farkındayım ama halledeceğiz. Hadi. O ne? Dur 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 dur. Şurada bir şey var. Buna geç. Bak kanka nereye gittim ben ya? Git şuradan. Ayna vardı, aynadan kendimize bakalım. Bak abi kendine. Heh, bak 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 bak. Hatırla bir şeyleri. Hı. Mükemmelsin.
Başka ne yapabiliriz? Ha, şuraya bak. Aynaya bir daha bak. Sonra kitaplara bak. Var mı başka bakabileceğin? Aha. Kapı var. Şurada bir şey var. Alice'in ceketi. Aynen öyle. Buna bak.
Make yourselves at home.
Oturmaya başlayacak yavaştan. Ceketlerimizi gördük. Benim adım. Hadi. Kendi adını hatırla. İçeri geçelim.
Master's dinner's ready. Take it up to him.
Yemeği al.
Yes, Luther.
Üst kata götüreceğiz. Yemeği götürelim bakalım. Var mı daha tanıyabileceğimiz bir şey? Yok. Var mı? Olivia.
Just set it down on the table over there.
Masaya koyalım. Bak.
Get rid of that carcass. Take it next door.
Bitch took off out of work.
Aa, Todd'a benziyor. Evet.
Fucking whore walked out on me for a fucking accountant!
Did you hear what I said?
Yes, Zlatko.
Al kanka şunu.
Luther! Luther!
Götürelim.
Yes, Zlatko.
I should be done here in 10 minutes or so. I'll have a look at the little one, see what I can do with it.
Kendimi bulmam lazım.
Understood, Zlatko. I'll bring you the little one in 10 minutes.
Bir şekilde. 10 dakikam var kendimi bulmak için. Küçük kız kim? Aha, bir şey var şurada. Kutup ayısı. Cyber kutup ayısı. Aç lan, bize yardım edebilir. Bize de saldırabilir. Ama ben ne yapacağım? Açacağım. Şurada bir şeyler var.
Aha. Yine Todd'u hatırlayacağız. Aynen yakıyordu, içiyordu. Aynen. Hatırla bir şeyleri. Kafanda gelsin. Benim adım Kar. Kanka şu odaya da gidelim.
What are you doing here? Has the master authorized you to be here? You must always obey the master. Oh yes, you must always obey. You should not be here. You have no business here. No, you have no business here.
Şuna bak. Oku. Abi saatimiz yok. Çabuk oku. Kuzey Kutbu tansiyonu yükseliyor. Geç. Ne var? Şu odayı açalım. Hadi. Bunu incele. Alice in Wonderland. Tabii ki. Bak, bu kitabın olması çok iyi oldu. Kızı tanıyoruz şimdi. Kız kim? Ali. Benim adım Kara.
Alice.
Tanıdım artık. Alice'i bul. Önce kontrol et şunu. Alice'i bulacağım.
A Detroit supermarket was held up at gunpoint last night. The cashier reports that he was attacked by a young woman in the company of a little girl.
Silahlı soygun. Abi bunu geç. Biz artık Alice'i bulmamız lazım. Alice neredesin? Aha.
Alice.
Aha buldum.
Kara.
Hatırlıyor, hatırlıyor, hatırlıyor.
Kara, you remember me. How could I forget you? I'm so sorry.
Abi hızlıca buradan gitmemiz lazım.
You were right. We never should have come here. We have to go. Follow me and don't make any noise, okay?
Çıt çıkarma. Aynen. Sessiz sessiz gideceğiz buradan hadi. Çabuk hızlı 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 hızlı.
Go fetch the
Right away, sir.
Hızlı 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 hızlı.
Zlatko!
What?
The little one is gone!
Well, it can't have just disappeared. Gotta be here somewhere. What are you waiting for? Go look! Shit. Where are they? Luther! Find them, for fuck's sake!
Gir. Saklan. Ses çıkarma, ses çıkarma, ses çıkarma.
Android. I should have taken it apart the minute I set eyes on it. Yes. Nothing.
Ses çıkarma.
Trouble.
Gitti mi? Gitmemiş. Gitti. Sessiz.
You're disobeying the master. You're disobeying the master. I can't let you do that. I must warn him. Yes, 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 that's for sure.
Sessiz ol. Kanka.
Master, yes, I must warn him. They're here.
We can't stop now.
They're here. Come quickly. Come quickly.
We just need to get out of Alice.
They're here. They're here. Come quickly. Come quickly.
I know you're there, you sneaky bitch.
Sessiz ol.
Show yourself.
Görmesinler, görmesinler.
Get a flashlight. There's one on the table. Come on, show yourself. Look, I'm not gonna hurt you. I only want to talk with you. I know I shouldn't have erased your memory, okay?
Sessiz.
I regret that now. Now just come on out and everything will be all right. I'll help you. Think about that little girl, how scared she must be. Just be reasonable. Come out and everything will be all right. Did you find them?
Sessiz ol.
No, Zlatko. I'm still looking.
Well, then get moving, you big idiot. I want them back, you hear me?
Sessiz.
I'm gonna make you pay for this, you bitch. I swear I'm gonna make you pay.
Git artık. Git artık.
Sessiz ol. Sessiz ol. Abi. Kareye basacağım. Arkasında dönmesi lazım ama şu an. Yoksa hiçbir şey yapamam. Abi dön. Oğlum şaka mısınız? Abi bug'a girdi oyun herhalde.
I know where you're hiding. This game is over. And I'm gonna make you regret this little charade.
Hayır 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 hayır.
Ah!
Hayır kaçtım. Ayı kurtardı bizi bak, gördün mü? Ne oldu? Hayır ateş etme. Arka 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 kapı arka kapı. Kaçtık. Güzel. Lan düşme düşme.
Alice! Go, Alice! No! I won't leave you! Go! Run as fast as you can!
Hayır geldi ya. Oyun sona erdi ha.
I warned you! Dreams always end in tears. You should have listened to me. What are you doing? Get out of my way.
No. Not this time.
Helal lan sana.
I said get out of my way or I'll shoot right through you.
Oy.
How dare you?
Helal. Oha. Kanka diğerleri de geldi.
What are you doing? Who let you out?
Ben bıraktım lan, hayırdır.
Get away from me!
Öldürün.
Get away from me! Obey me! I'm your master! I'm your master!
Vurun lan. Vur. Vur. Adamsınız. Sen de adamsın. Koca taş. Helal.
I didn't want to hurt you.
Farkındayım kral.
He programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time.
Helal be Luther.
Finally, I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border.
Güzel.
I could take you there. I could protect you. You and the little one.
Gel lan.
All right. I trust you.
Güzel.
I was so scared of losing you.
Güzel. Bu da öldü. Abi Todd'a benzeyen herkes ölüyor.